Evet. Şimdi Miran geliyor ve biz gidiyoruz. Hadi hadi devam et, devam et. Sen devam et, ben seni videoya alıyorum. Fatih Selim gibi ben seni videoya alıyorum. Tamam. Şimdi biz nereye gideceğiz?
Parka.
Parkta ne yapalım? Oyun oynayalım.
He.
Tamam. Evet. Sabah sabah oğlum uyandı ve dedi ki parka gidelim arabamla. Senin arabanın aynaları nerede? Gel ama. Ne oldu? Gaza bas. Gaza bas. Gaza bas, gaza. Gaza bas oğlum. Bas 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 bas. Heh. <laughs> Bırakma bırakma, bas. Gaza bas, gaza. Bas. Bırakma bırakma, bas. Hı. Ne oldu? Gitmiyor. Hele bas. Allah Allah. Niye böyle yaptı ya? Babacığım. Aa. Niye böyle yaptı? O bozulmuş galiba. Bir bak. Bir bas. Gaza bas oğlum. Gel.
Baba demiyor.
Nasıl gelmiyor?
Demiyor.
Allah Allah. Niye acaba?
Geliyor.
Bas, bırakma bırakma.
Niye böyle yapıyor?
Ben de bilmiyorum ki oğlum, anlamadım.
Öyle bak.
Aa, o geridir. Ona basma. Bırak bırak bırak. Onu bırak oğlum. Onu bırak. Bir daha gaza bas. Bir daha gaza bas oğlum.
Ben motorla gidelim baba.
He?
Motorla gidelim.
Motorla mı gidelim?
Evet.
E tamam hadi. Arabanı çevir, arabanı çevir. Arabanı bin, çevir gel. Araba, arabayı bırakalım eve. Şeye bas, öne, öne bas, öne, öne. Ona dokun.
Hı?
Hadi gel. Arabanı eve bırakalım. Bas, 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 bas. Heh, bas, bas, bas. Gel, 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 gel. Gel, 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 gel. Heh. Tamam. Hadi arabanı eve bırakalım. O motorla gidelim.
Araba gidiyor. Durmadı.
E niye böyle yapıyor?
Yapmıyor. Yapmıyor.
He?
Durmadı.
E ne yapalım oğlum?
Ben bunu tanıdım. Ben bunu tanıdım.
E nasıl yapacağız peki biz? Nasıl yapalım oğlum?
Ne?
Nasıl yapalım?
Şimdi böyle yapalım.
Bunu bırakıp motorumuza gidelim.
Böyle yapalım. Böyle böyle.
<laughs> Sen niye oraya vurdun? Çevir. Çevir, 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 çevir. Tamam. Heh. Şimdi şimdi öne tak, öne tak, öne tak. Gel. Gel.